Evet, yine bir cumartesi. Mahinur, bize ne pişireceksin bugün?
Bugün sizlere ayva tatlısı yapacağım.
Ayvalardan anlamalıydım.
Aynen. <laughs>
Ayva tatlısı için malzemelerimiz neler? <laughs> Allah Allah.
Ayva, şeker, karanfil, bir adet limon, bir kap dolusu su, kaymak, süslemesi için ceviz. Eşim kaymak yemediği için bir de krem şanti.
Krem şantiyi ben yapacağım.
Aynen, krem şantiyi sen yiyeceğin için sen yapacaksın. Öncelikle su dolu kabımızı alıyoruz ve bir tane limonumuzu suyun içine sıkıyoruz. Ayvalarımız kararmasın diye. Gelişi güzel sıkabilirsiniz.
Limon suyu karartmıyor meyveyi.
Aynen öyle.
Allah Allah.
Bunu sıktık. Bunu bir kenara alıyoruz. Ve ayvalarımızı ikiye bölüp çekirdeklerini kaba çıkaracağız. Dışını soyacağız ve tencereye koyacağız.
Çekirdeklerini ne yapacaksın?
Çekirdekleri renk verecek. Biz bu ayva tatlısında hiçbir şekilde gıda boyası kullanmıyoruz. Rengini çekirdeğinden alacak. Şimdi kesmeye başlıyorum. Şimdi çekirdeklerini içinden çıkaracağız.
Teker teker ayıklayacağız. Bu nasıl olacak?
Ortasına alacağız. Çekirdeklerini ayıklayıp içine atacağız. Çekirdeğini aldık. Şimdi şu kenarlarını keseceğim. Ayvalarımızın içini ayıkladık. Limonlu suya attık. Çekirdeklerini de ayıkladım. Kabuklarını da tenceremize alt taban olarak serdim. Gel Fırat'cığım gösterelim. Kabukları bu şekilde tabana yaydık. Şimdi limonlu sudan aldığımız ayvalarımızı dizeceğiz. Şimdi şekerini koyacağız. Şekerli sevenler için her bir yarım üzerine bir fincan toz şekeri koyabilirsiniz ama biz az şekerli sevdiğimiz için ben 1,5 yemek kaşığı koyacağım her bir yarım için. Ortalarına şekerleri bırakıyoruz. Şekeri ilave ettikten sonra bir su bardağı suyumuzu şimdi bunun üzerine gezdireceğiz. İçerisinden aldığımız çekirdekleri ayvalarımızın yine ortasına birer ikişer serpiştireceğiz. Sırada karanfil var. 10-12 tane karanfil atacağız içerisine.
Dileyen çubuk tarçını da içerisine atabilir. Biz atmıyoruz. Şimdi bunu kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte yaklaşık 1-1,5 saat pişireceğiz. Ocağımıza alıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Ve kaynamasını bekliyoruz.
Ayva tatlısını ayva tatlısı yapan şey krem şantisi.
Yalana bak. Kaymağı.
<laughs> Ben kaymak yemediğim için krem şanti yapıyorum. O yüzden krem şantiyi ben yapacağım. Ama krem şantinin yapılışı arkada yazdığı için ben size farklı bir şey anlatacağım. Ayva yedik deyiminin nereden geldiğinden bahsedeceğim size. Bir gün hırsızın biri bir eve giriyor. Evde bakıyor, evde de kimse olmayınca çalacak bir şey de bulamıyor. Dolabı açıyor. Dolabı açıyor, bakıyor ayva var. Ayvanın bir tanesini yiyor. Tam ayvayı yerken polisler eve geliyor. İşte bir şikayet mi etmiş artık, ne yapmış. Adamı alıyorlar, götürüyorlar. Hakim karşısına çıkıyor. Hakim karşısında hakime diyor ki ya diyor ben bir şey çalmadım. Sadece diyor ayvayı yedim diyor. Hakim de diyor ki sen diyor o ayvayı diyor yemeseydin diyor ben diyor seni hırsızlıktan teşebbüsle yargılayacaktım. Ama sen ayvayı yediğin için diyor bir hırsızsın <laughs> diyor.
<laughs> Gerçekten harika. Çok mersi. 1,5 saattir pişiyor. Şimdi altını kapattık. Son durumunu sizlerle paylaşıyorum. Açıyorum kapağını. Fırat'cığım gösterebilir misin? Şu an altını kapattığımız için henüz renk almamış görünüyor. Bir 5 dakikada bu şekilde bekleteceğiz. Sonra tamamını borcama alıp soğutacağız. Sunum yapıp sizlerle paylaşacağız. Evet, rengini görüyorsunuz. Kendiliğinden pespembe oldu.
Çatapata.
Çatapata tatlımız hazır. Afiyet olsun.